Günaydın Batu.
Günaydın Burak Ayım. Güzel uyudun mu?
Yok lan, sabaha kadar Herobrine'le savaştım ya. Ne zaman?
Rüyanda mı savaştın?
Aynen yani,
Lan kabus, ben de kabus gördüm. Ben Entity ile savaşıyordum. Vallahi billahi niye kokuttun Burak'a ya?
pardon. Vallahi bilerekten olmadı.
Her sabah yapma şunu, her sabah ya. Gece boyunca zaten uyutmuyorsun ya.
Gece korkudan, ama korkudan tuvalete gidemiyorum lan.
Horluyor horluyor. Sabah da böyle her sabah ya.
Niye bana laf ediyorsun?
Allah Allah, ne yapayım, bana ne? Ben de burada Entity ile savaşıyorum. Rüyamda kabuslar görüyorum.
E ben de Herobrine'la.
Allah Allah.
Üf, bak kokudan burnumun direği kırıldı lan.
Saçma sapan işler ya.
Lan sen de şu çoraplarını artık çıkar ya. Çakma flash olmuşsun karşımda, zaten sabaha kadar kokusundan uyuyamadım. Yani burnumda bir direk vardı, artık o da yok ya. Neyse
Olur olur horluyorsun. Somur somur da sofranıyorsun sabahları böyle ya.
artık demir toplamaya ihtiyacımız var. Bir bahçeye gidelim. Şöyle gün doğmuş.
Aynen öyle. Şu evle de bir ilgilenek artık buna yani.
Lan Batu, ben rüyada mıyım?
Hiçbir şey yok evin içinde. Ha. No, yo bak cürt çincikliyim.
Aa! Lan bu ne?
Ne oldu? Çek kafanı, çek bakayım.
O Herobrine.
Çincikle bakayım beni, çincikle.
Batu cimcikle.
Ana.
Karşılıklı. Karşılıklı sen de beni.
Bakayım. Ana.
Elle beni Batu.
Yanındakine bak.
Lan ya. Hadi canım. Batu, bunlara ben bir tane hemen şey atayım mı?
Lan. Ha. La örümcek. Örümcek.
Atayım mı?
At. At.
Emin misin?
Dur dur şu.
Sen de denedim. İşe yarıyor değil mi? Onlara atabilirim yani.
Gel gel buradan at. Buradan at. Buradan at. Buradan at. Gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bekle, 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 bekle.
Yakından at. Gel.
Batu, bunlar birleştiler mi lan? Abi büyümüşler.
Bence vallahi bunlar müttefik kardeş olmuşlar.
Batu.
Gel yanıma gel. Yanıma gel. Buradan at ha.
Batu, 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 Batu. Bence atmayalım. Bak Batu, bunlar nükleer silah vurduktan sonra böyle bir şey oldu. Farkında mısın?
Ana doğru diyorsun. Nükleerle vurduk ki o yüzden böyle oldular.
Batu, artık bir çözüm yolu bulman gerek bunlara.
Aa, kocaman olmuşlar.
Batu bizi görmeden Batu eve koş.
Buraka.
Batu bizi görmeden Batu bizi görmemeleri gerek.
Buraka.
Koş.
Koş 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 koş.
Koş çabuk.
Artık tam çözümü uyguluyoruz, tamam mı?
Batu.
Bak bunlar beni sinirlendirmeye başladık. Lan evin önüne kadar gelmişler.
Banu'yu da al içeri.
Dadanmışlar kızım, gir kızım. Vallahi şimdi bak küslük sırası değil.
Batu çık.
Bak bu gördüğün şeyler bizim bu oyunun en tehlikeli şeyleri bak.
Kapıyı böyle kapatacağım.
Ne oluyor lan?
Giremesinler Batu.
Aha doğru, haklısın.
Banu'yu kaçırırlar. Bak Banu onlara arıyor.
Haklısın.
Banu bakma. Ah, Banu'ya vurdum.
Banu bakma Banu Banu. Banu kızım bakma.
Özür dilerim, biraz kızına vurdum.
Tamam biliyorum aramız kötü ama seni korumak zorundayım. Kusura bakma vallahi.
Batu ne yapacağız?
Şimdi
Batu bana bir fikir bul. Batu! O kadar emeğimiz gidecek mi?
artık tam çözümü uyguluyoruz. Tam çözümü uyguluyoruz. Bunlardan artık köküne kadar kurtulacağız, tamam mı?
Tam
Bak ikisi belli ki birleşmişler.
nasıl kurtulacağız?
İkisiyle ayrı ayrı imkansız savaşamayız, tamam mı? Bak ikisini aynı şekilde öldüreceğiz bak.
Ne yapacağız peki?
Sana söylüyorum şu an yapacağımızı.
Nasıl? Ne?
Nükleer güç kullanacağız.
İkisi üzerinde.
Ciddi misin?
İkisi üzerinde kullanacağız hem de.
Are you serious?
Yemin ediyorum.
Allah belamı versin de.
Allah belamı versin.
Benimkini vermezse Banu'nunkini versin de.
Benimkini vermezse ha bak kızım burada bak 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 bunu kim versin yanım bak bak öz kızım bak onu bile ortaya koy.
Hiçbir şey olmazsa ikiniz combo olarak Allah belamızı...
Bunlardan
Tabii tamam. <laughs> Evet devam et.
amacın ne senin, gel gel.
Dur, öldüm öldüm.
Buraya gel.
Lan onlar öldüreceğine sen öldürüyorsun, farkında mısın? Başlıyoruz. Dararam. Dararam darararam. Hadi.
Dararan, dararan, dararan. Ha, şimdi tamam.
Batu lan bizi be... Ha şimdi gençler bu dediğimiz şey bir tane bize kontrol şey lazım.
Ha. Sen göster craftingleri. Bilgisayar lazım. Bize bir tane bilgisayar lazım.
Bizim bilgisayarımız vardı zaten.
Kontrol etmek için. Tamam. Evet. Bu nükleeri kontrol etmek için bilgisayar lazım.
Ama bunun bu arada nükleer bombası yapıyoruz. Başlıktan anlayacağınız gibi.
Hı hı.
Böyle bir tane laptop yapmanız lazım. Bu bizde vardı zaten masalarımızın üstünde.
Evet.
Ama bunu çalıştırmak için bize çip gerekiyor değil mi Batu?
Tabii ki 4 tane çip gerekiyor. 3 tane hidrojen.
Tamam, sen onları craftla, ben göstereyim onları.
Tamam ben hepsini.
Zaman kaybetmeyelim.
Tamam, sende bilgisayar şu an elinde var mı?
Yok, oradan ben alırım masanın üstünden.
Ha, tamam masadan alırız.
Sen şey yap.
Tamam. O zaman biz bu bilgisayar çalıştıracaklarımızı yapıyorum.
Genç, tamam, sen hemen craftlamaya başla.
Tamam.
Gençler çip yapacağız.
Çipleri önce.
Çip yapmak için tost makinesine ihtiyacımız var. <laughs> Toaster.
<laughs>
İki tane toaster'a ihtiyacımız var. Bir tane loader'a ihtiyacımız var. Bir tane pillars'a ihtiyacımız var. Detonator.
Yapımları kolay ya. Şu toaster'ın falan özellikle su kovası falan gerekiyor.
İşte nedir?
Dur şimdi ben suya gidip geleceğim bekle.
Detonator. Bu detonator bu şey detone olan insanları atıyor.
Detonator şey.
Bu işe yarıyor.
Oo.
<laughs> Yani zeka.
Tabii ki evet.
Orada iki tane <laughs> iğrenç espriydi.
Bir
İki tane bataryamız var. Geçen bölüm bunların yapıldığını göstermiştik. Bu aralarında en basit yapımı olan bu arkadaşlar. Bir tane de antene ihtiyacımız var. Tabii sinyali vermemiz için. Batarya, pillars, bir de deton savara ihtiyacımız var. Deton savarı yapmamız için roket yapmamız lazım.
O şeyler pillers'lar kerpeten oluyor bu arada.
Roket yapımı da bayağı bir basit arkadaşlar. Batu uğraş. Batu toprak mı alıyordun, kum mu?
Nasıl?
İlker dışarıdan ne almaya gittin? Bir tane de çakmak yapacağız.
Ben su almaya geldim. Şey için neydi onun adı?
Su sen.
Lan
Anladım anladım, şey yapmak için.
toaster tost makinesi dedin ya da onun için su kovası gerekiyor çünkü. Bak crafting'ini göster, onu da göstermesi.
Çabuk Batu, eve gelmeden onlar yapsınlar. Ve bu arada gençler videoya bir 20.000 like bekliyoruz.
Tamam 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 tamam.
Nükleer bombanın şerefine. Batu ben laptopu alayım buradan.
Nükleer bomba şey. Al abi sen laptopu al. Ben şunları hazırlıyorum.
Tamam aldım.
Evet şimdi.
Şu anda gençler laptopumuz gördüğünüz gibi elimizde. Şu an bunu Batu'nun kafasına koyarsam BOOM diye Batu ölür.
Dur şu an bir tane daha çip yapacağız. Bekle şöyle.
İnşallah bu sefer bunlardan kurtulacağız arkadaşlar. Artık başımız rahat halde olacak.
İnşallah.
Hadi. Gençler her şeyi craftladık gördüğünüz üzere. Biz şimdi gidiyoruz ve onları patlatacağız. Hadi Batu.
Yes of course. Şimdi Burak Aycık yaklaşık bir 55 blok falan uzak olmamız lazım bunlara.
Batu Batu onlar bizi görmeden gel. Ağaçlardan saklanarak gel.
Şuradan ağaçların arkasından dolansak çok daha iyi olur.
Gel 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 gel.
Gel. Tamam.
Gel.
Dur ya buradan gel buradan.
Bu da oha, bunlar burada yatak fırlatmışlar lan eve.
Nerede lan?
Yerlerde yataklar vardı lan. Gel geri gel.
Anasını satayım. Dağıtıcı şerefsizler gel gel. Ağaçların üstüne bence şu ortamı kuralım.
Şimdi
Gel. Oo mükemmel gel.
neredesin? Dur geliyorum.
Gel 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 yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Gel.
Gördüm.
Buraya bir ortam kursak var ya.
Görmediler.
Mükemmel olur.
Tamam, burası iyidir. Laptopu yerleştireyim mi?
Şuraya yerleştir. Tamam.
Yerleştirdim. Laptopumuz açılıyor gençler.
Yerleştirdim. Çok güzel.
Şimdi içine açtım açtım.
İçini göster şöyle. Bak koyduklarını gözüküyor mu?
Çabuk çabuk çabuk, Entity görüyor. Gözüküyor, çabuk.
Dur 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 dur. Dur bakıyor mu o tarafa?
Çabuk. Bakıyorum. Entity görebilir.
Dur dur dur. Hidrojenleri dur. Nükleerleri yerleştiriyoruz şöyle. Evet. Çubukları. Tamam şimdi son olarak çipleri koyuyoruz. Evet çalıştırmak için.
Dur dur.
Nurdur ne oldu?
Dur. Hazır mısın?
Şu an hazırım. Hazırım. Aldım elime. Aldım elime. Bir tane ben atacağım sonra ben.
Ver onu bana.
Bir tane ben atarım sonra ben atarım. 3 tane var çünkü.
Hayır, ilk önce ben. Üç, ilk ben.
Al o zaman. Al al al. Aç içini.
Sana atsam ne olur?
At.
Sana mı?
At.
Atmam.
At lan.
Atıyorum.
Öldürecekler şimdi bizi.
Atayım mı?
At.
Abi bu ciddi mi? Arı.
Lan kaç kaç kaç. Kaç.
Dur. Oğlum gördü gördü gördü. Entity gördü.
<laughs> Kaç. Geri çekil. Geri çekil.
Lan bizi... Aha, iki tane biri attı. Oo, öldüler. Aha kaç, öldüm lan. Oha. Oha.
Öldüler mi? Öldüler.
Oğlum ben hayatımda ilk defa kullandım bu nükleeri lan.
Öldüler.
Aha, Entity yaşıyor.
Hani?
Burada. Dur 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 dur. Batu gördü. Herobrine öldü Batu. Ah ah ah, şey beni zehirliyor Batu.
Öldü mü?
Hayır hayır.
Kaç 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 kaç.
Batu atıyorum ona. Lazer atıyorum.
Ona girme, ona girme. At.
Aha geri geliyor Batu.
Püskürt püskürt.
Batu.
Püskürt püskürt. Püskürt.
Batu geri geliyor.
Püskürt sonra savaşırız.
Kendi geliş.
Tamam onu sonra hallederiz. Püskürt püskürt. Kaç eve kaç. Gel gel gel. Gel onunla işimiz sonra hallederiz.
Kaçıyorum.
Gel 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 gel. Gel.
Aa aa suda suda.
Tamam Herobrine'den kurtulduk mu? Herobrine'den kurtulduk mu?
Kurtuluk gibi suda yavaş yürütüyor. Dur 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 dur.
Gel çabuk gel çabuk yağmur başladı. Çabuk eve çabuk çabuk yürü.
Çabuk çabuk.
Gel. Ne yapıyorsun lan?
Sana atıyor.
Çabuk. Allah rızası için.
Sen nasıl iki tane birden attın lan?
Tamam Herobrine'den kurtulduk o zaman.
Aynen.
A?
Abi bana bu bir şey verdi.
Gel.
Hızlı koşturmuyor ha.
Gel gel gel. Herobrine'den nükleerden etkilenirsen çok kötü olur. Gel gel. Gel. Hani atarsın ya bomba falan, nükleer güç falan.
Etkiledi lan.
Hani bir yere atom bombası falan atılmıştı.
Dur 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 dur. Japonya. Dur. Ne yapacağız şimdi?
Buraka. Buraka.
Asıl şimdi başlıyor Batu.